Değerlendirir misin?
E, merhabalar, öncelikle ismim Ali Sarı, Tekvando Milli Takım Teknik Direktörüyüm. E, hal, halihazırda Dünya Şampiyonası'na geldik, Çin'in Wuxi kentinde yapılan. üç altın, iki gümüş ve bir bronz madalya alarak dünya şampiyonu olduk. Bu ülkemiz için bir, e, bir tarihtir. E, şimdiye kadar yapılan dünya şampiyonlarında en yüksek başarıyı elde ettik. E, tabii bu turnuva için e, stratejik bir özel planımız vardı. Ocak ayından itibaren e, özellikle bu turnuvada en büyük başarıyı elde etmek için e, çok özenli bir plan gerçekleştirdik ve bu başarıyı yakaladık. E, tabii bu başarının e, arka perdesinde teknik ekibimize ve sporcularımıza, ailelerine ve ülke ülkemizdeki bütün antrenörlere ve bizi destekleyen tüm vatandaşlarımıza teşekkür ederiz. Ee, e,
Bundan sonraki hedef nedir acaba?
e, önümüzde tabii ki e, seneki planlarımız var. Şimdi önümüzde e, bir ay sonra yaklaşık e, on iki Kasım'da İslam oyunlarına gideceğiz. E, oradaki tabii ki dünyanın zirvesinde kalmak istiyoruz. Sürekli en üst basamağında yarışmak istiyoruz. E, onun için e, şimdiki hedefimiz İslam oyunları.
Önemli ülkeleri geride bıraktınız. Bu sporda dünya şampiyonu olan ülkeleri, e, çok iyi olan ülkeleri bıraktınız. Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Ee, yani daima Türkiye tekvando branşında en üst zirvede, her zaman kürsüde olduk ee, ve bu kürsüyü sürekli devam ettirmek istiyoruz. Ee, bu Kore, İran, bu, bu tür ülkeler başarılı ülkeler ama biz de artık kür, kürsünün her zaman zirvesindeyiz ve e, bu burada aldığımız bu başarı bizim için bir ilham kaynağı olacak ve
Bir saniye. Evet.
Üst üste ikinci kez dünya şampiyonu olduğum için çok mutluyum. Ee, Bu madalya için çok uzun zamandır çalışıyorum. Biliyorsunuz Paris Olimpiyatları benim için biraz talihsiz geçti. Yani Paris Olimpiyatlarından sonra dibi gördüm diyebilirim. Ama ne zaman dibi görse insanoğlu daha çok hayal kurmaya başlıyor. Ben de öyleydim, daha çok hayal kurdum. Ve her gecenin bir sabahı olduğunu hatırlayıp yeniden çok çalışmam gerektiğini hatırladım. En büyük hayalim de yeniden dünya şampiyonu olmaktı olimpiyatlardan sonra. Çok şükür ki bunu başardım. Ee, takım halinde e, Türkiye Tekvandosu'nun en başarılı tarihini bu sene gerçekleştirdik. Takım halinde yeniden dünya şampiyonu olduk. Bireyselde, kadınlarda, bireyselde ve takımlarda dünya şampiyonu olduğumuz için çok mutluyum. Ee, şu anki nihai hedefimiz de bu başarımızı korumak. Eminim ki hepimiz elimizden geleni yapacağız. Ee, tüm hocalarıma, teknik ekibe, e, Spor Bakanımız Osman Aşkın Bak'a, Federasyon Başkanımız Bahri Tanrıkulu'na, Kulübüm Aski Spor Kulübü'ne, Başkanımız Abdullah Çakmar'a çok teşekkür ediyorum.
Fotoğraf alıyorum sana ben.
Çin'de Türk Tekvandosu olarak tarih yazdık. Dünya şampiyonu olduk takım halinde ve kadınlarda da dünya şampiyonu olduk. Ee, ben iki kez üst üste te, e, dünya şampiyonu olan ilk kadın sporcu olarak tarihi adım altın harflerle yazdırdım ve bunun gururunu yaşıyorum. Gerçekten bu süreç çok zordu ama biz bu sürecin üstesinden geldik başarıyla. Çok şükür e, dünya şampiyonu olduk orada. Çok mutluyuz, çok gururluyuz.
Takım halinde de dünya şampiyonu.
dört Ekim otuz Ekim tarihleri arasında Çin'in Wuxi şehrinde yapılan Büyükler Dünya Şampiyonası'nda e, takımımız on altı sporcuyla yarıştı. sekiz kadın, sekiz erkek sporcuyla yarıştık ve burada toplamda altı madalya kazandık. üç altın madalya, iki gümüş ve bir bronz madalya alarak hem kadınlarda hem de genel klasmanda dünya şampiyonu olduk. Takımımızı kutluyoruz. Sporcularımıza gurur duyuyoruz. Gerçekten çok büyük başarıya imza attılar. Ee, Büyükler Dünya Şampiyonası bin dokuz yüz yetmiş üç yılından beri devam eden bir turnuva. Her iki yılda bir yapılıyor ve bugüne kadar yetmiş üçten bu yana sadece Güney Kore Dünya Şampiyonluğunu kazanıyordu. İlk defa bir başka ülke ve ülkemiz kazandı. Bunun ayrıca mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. üç altın madalyamız geldi, iki gümüş madalyamız geldi ve bir bronz madalyamız geldi. Kadınlarda beş madalya kazandık. Bu ayrıca bizi mutlu ediyor. Bununla da ayrıca gurur duyuyoruz. Takım olarak çok başarılıydık. Birlik beraberliği sağladık, takım ruhunu yakaladık. Bu enerji de hep beraber şampiyonluğu getirdi. Alın olduk. Bu çok önemli, büyük bir başarı. beş madalya kazandık. Hem de genel klasmanda dünya şampiyonu olduk. Ve takımımızın bu başarısında tabii bütün teknik kuruldaki arkadaşlarımızın emeği çok büyük ama Kadınlar Milli Takım Teknik Direktörümüz Ali Sarı orada da dünyanın en iyi antrenörü seçildi. Bunda da ayrıca gurur duyuyoruz.